XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda ev taşımacı oluyorum. Yani diğer bir adıyla <laughs> Kim düşünebilir ki hamallıkla zengin olunabileceğini?
Hamam.
Ama olur. Çünkü bir evi taşımak ne kadar pahalı siz biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Ama şimdi göreceğiz. Çünkü ilk evimi taşımaya hazırım.
Oo yeni eleman, hoş geldin evlat. Ben senin patronunum. Şimdi sahildeki her şeyi kamyonete yükle. İlk işimiz bu. Burada yaşayanlar taşınıyormuş.
Aa patroncuğum merhaba merhaba.
Hemen taşıyorum efendim, hemen hiç sıkıntı yok. Aha da şimdi başladık. Oo tipime bak, şapkam da havalı vallahi Mario gibi geziyorum ha. Aha da geldim buradan. Kaldırıyorum buradaki böyle şezlongu, alıyorum buraya atıyorum ya. 18 saniye sürem kaldı, çabuk can simidi, çabuk bunları dağıt, bunları dağıt. Hemen taşımacılık, herhalde bunları başka bir tane plaja götürüyorlar galiba. Oo
Sörf tahtası zenginiz ha. Vay koçum benim.
sörfçü bunlar ya. Hemen götüreyim bakayım, son 5 saniye kaldı lan, nasıl yetişeceğim her şeyi? Daha çok şey var burada, pembe tabak falan var. Hayır son bir saniye lan ya, taşıyamadım.
Salak seni. Bizi müşteriye rezil ettin. <laughs> Patron kızma ya. Al birazcık para, kendini geliştir. Şirketimizi utandırma.
Emredersiniz efendim, hemen yapıyorum. Oo patron 70 lira yevmiye vermiş. Güzel para. Rıj. Hemen artık baş hamal olarak yanıma küçük hamalları alıyorum. Bakın mesela 20 lira maaş vererek yanıma bir tane küçük hamal alabilirim. Aha da aldım lan.
Selamun aleyküm abi.
Ve aleyna aleyküm selam küçük hamal.
Nereye taşıyoruz abi?
Vallahi bu sahildekileri de alacağız ya.
Hemen alalım abi vallahi.
Ben bir de kendi koşma hızımı arttırayım şöyle. Of, daha hızlı taşıyayım, daha hızlı koşayım. Bir de zamanımız bakın 30 saniye çok az, yetmiyor. Zamanımızı arttırıyorum 40 lira vererek. Of, bir dakika 30 saniye artık rahat rahat yeter. Hadi bakayım küçük hamal taşı oğlum.
Hemen alıyorum abi.
Hadi oğlum bak, sörf tahtasından bak, çizme bak, çizme. Çizme bak, yavaş kaldır.
Aldım abi.
Bak yavaş yavaş bak, buraya koydum tamam.
Koyuyorum abi hoppala.
La öyle fırlatılır mı o? Bak kamyona çarptı öyle.
Sallandı kamyon ya.
Pardon abi.
Bu nedir ya? Küçük hamal mı aldık? Küçük yıkım ekibi mi aldık? Böyle değil ya. Eşyaları fırlatıyor ya. Neyse artık sıkıntı yok. En azından artık her şeyi aldık. Bu sondu zaten. Bunları şöyle koyuyoruz. Hadi koy bakayım onları.
Koyuyorum abi hoppala.
Aferin oğlum benim.
Başka bir şey kalmadı patron.
Aferin sana, aferin aferin. Hop bunu da koyduk, süper. O zaman şu an bakın sahil tertemiz oldu. Bütün kamyonu fullledik. Ve şimdi taşınacakları yeni yere götürüyoruz eşyaları. Nereye geldik? Oo bu ne lan?
Hadi bakayım koçum benim. Müşteri malları buraya indirmemizi istedi. Buraya yükle.
Tamam patron, hemen yapıyorum. Şimdi evet saksı bak burada. Şimdi nereye koyalım bunu? Bunu dekor edeceğiz herhalde mesela. Şöyle güzelce koyalım böyle müşterimizin beğeneceği tarzda. Mesela sörf tahtası taşımıştık. Dekoratif amaçlı olarak bunu şöyle eksualesi güzel bir yere koymak istiyorum. Hatta döndürelim şöyle. Tabaklar da mesela böyle. Nerede olsun? Vallahi burada olsun yani, bok gibi.
Sabah ne işi var zaten?
Varili de şöyle bak merdivenin yan tarafına koyduk. Can simidi çok önemli. Duvarda olmalı tabii ki de. Şöyle duvara koyduk. Bakın şu an çok güzel olmadı mı? Görüyorsunuz bakın harika bir tasarım oldu bence. Tamam diyorum, işte bu.
Aferin lan koçum benim. Müşteri çok beğendi.
Çok sağ olun patron, çok teşekkür ederim. Şimdi o ikinci işimize geldik.
Kocam bebeğimle bizi bırakıp gitti. Şimdi bu boktan evde Kaldık. O yüzden taşınmak istiyoruz.
Hemen size yardımcı olayım hanımefendi. Evinizi en iyi ve titiz şekilde taşıyacağımıza emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ya ne demek ya? Ama bak parayı ayarlayın ha. Öyle kocam bıraktı falan. Anlamam. Burada küçük hamallara yevmiye diyoruz ya. Şimdi bakın 0 liram kaldı cebimde artık. Hiç param da yok. Bizim küçük hamal da gitti. Çünkü henüz maaş verecek param yok. Az önceki iş için yevmiye vermiştim. Bu iş için veremedim. Mecbur arkadaşlar kendim başlıyorum bakalım. Şöyle bir başlayalım artık. Haydi bakalım. Oh bismillah, şöyle kaldırayım, belimi incitmeyeyim. Oh tamam. Bunu buraya yükle. Güzel. 30 lira geldi ulan. Bir saksıdan 30 lira lan. Vallahi güzel para ha. Bir tanecik saksı yani. Oo buradan. Of lambayı da koyduk. 30 lira oradan. Oha dolap. Yükle bakayım. Of lan nasıl kaldırdım bunu. Oo mega dolap. Hadi bakayım. Bunu da koydum 90 lira be. Başka bir şey yok mu? Bu saksıyı da alayım. Dur. Dur. Of ya. Tam kaldırdım bak. Süre bitti, başaramadım. Yardımcıya ihtiyacım var. Küçük hamal gel bakayım buraya. Yine 20 lira ekstrası verdim. Aha da geldi. Hatta ben 40 daha veriyorum. Bir tane daha alıyorum hamal. Bir de reklam izlemeli olarak arttırıyorum bunu. Artık oldu 3 hamal. Zamanı da arttırıyorum reklam izleyerek. 30 saniye çok az çünkü. Uy 40 saniye süper. Hadi bakayım küçük hamallar çalışın.
Çalışıyoruz abicim vallahi.
Hadi oğlum hızlı hızlı bak. Bak ben bunu en büyüğü aldım bak. Dolabı yüklendim hadi.
Patron belini ağrımasın.
Belini ağrımasın diyor oğlum. Biz bu işi kaç yıldır yapıyoruz ya.
Senden mi öğreneceğiz? Şimdi şu saksıyı kaldırayım, belim ağrımasın. Aa! Yok bir şey yok, bir şey yok. Çok belim ağrımadı. Of hadi bakayım oğlum çalışın.
Çalışıyoruz patron.
Ev taşımacılık şirketi kurmak kolay değil yani. Oo buzdolabımı egzersiz kaldırıyorum. Oo bakın lan nasıl kaldırdım.
Patron nasıl yaptın?
Adam aa, dur son bir saniye. Lan boşuna mı kaldırdım buzdolabının? Neyse ama 180 lira yaptık, çok iyi para. Bir tane daha işçi alıyorum. Üstüne zamanımızı arttırıyorum. Bir de üstüne reklamını arttırıyorum. Süper. Zaman da artsın. Oy bir dakika oldu zamanımız. Artık bence şu an süper oldu. Hadi bakayım oğlum koşun. Çabuk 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 çabuk. Eve bak çabuk. Bir dakika süremiz var ya çabuk. Of bak yatağı kaptım. Oha tek kaldırabilir miyim lan bunu? İmkansız. Of. Oha 1000 kilo yatak. Bakın lan.
Abi vallahi dikkat et abi.
Oğlum bir şey olmaz. İşi bana öğretiyorlar. <laughs> Şöyle şuradaki böyle dolabı falan da alayım. Daha doğrusu koltuğun dolabı ya.
Ağırlık kaldırmaktan beyin kalmadı.
Oh hacı koyayım. Oh, oh beleş işten kaytarmaca.
Lan kalk lan kalk çabuk.
Ha patron pardon. Hemen çalışıyorum efendim.
Tipe bak ya, yatmış yerde. Burada zamanla yarışıyoruz. O orada uyuyor. Oha tezgah mı söküyorum komple? Of Excel şu an mutfak tezgahını bakın. Komple sırtıma aldım götürüyorum ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir hamal yok dünyada. Hadi oğlum koy sandalyeyi, koy koy. Hop koyamadı ya mal.
Ya.
Ama olsun 370 lira yaptık tek seferde. Şirketimiz büyüyor.
Zengin oluyorsun patron.
Eyvallah eyvallah. Küçük hamallar. Ben ekstresi bir tane daha hamal alıyorum şöyle. Of sayısı iyice artsın. Hatta bir tane daha aldım lan. Bir de reklamlı alıyorum. Of şu an 9 tane hamal var. Zaman da artsın. Of bir dakika 10 saniye. Hadi bakalım. Şu an ekstresi imkansız yani. Kaybetmemiz. Hızımı da arttırayım şöyle lan. Hani tüm paramı arttırıyorum. 5 seviye oldu. Başlayın hadi bak koşun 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 çabuk git git git.
Gidiyorum abi vallahi abi gidiyorum abi.
Ha şöyle aferin.
Hızlı hızlı koşun ya. Hızlı hızlı bak. Hızlı hızlı çabuk çabuk. Of XO resmen şu an şirket kurdum ha. Şu evi taşımak için 10 kişilik şu an şirketiz ya. Hadi oğlum çabuk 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 çabuk. Aha uyuyan var.
Oo böyle şikayet armacı. Oo.
Kalk lan kalk kalk.
Aa, abi tamam pardon abi.
Şuna bak oğlum, bak kovacağım sizi ha bak, uyumayın şöyle.
Tamam pardon patron.
Aha şu dolabı alayım ben. Oğlum dur bak, sen tek kaldıramazsın.
Kaldırırım patron, dur bak nasıl kaldırıyorum.
Oha tipe bak lan, kaldırdı harbiden. Ben de şu zigon sehpayı alayım.
O cikon sehpamı salak patron.
Ne diyorsun lan? Bu işçiler de cozuttu iyice ha. Hadi bakayım bunu da yükledik oğlum. Başka bir şey kaldı mı? Son 20 saniye bak, 20 saniye çabuk.
Getirdik patron.
Hadi oğlum yükleyin bakalım, bitti mi bitti mi? Of 17 saniye vardı lan daha. Evi bitirdik, süper oldu ha. İşte bu be. Ve yeni eve geliyoruz. Oy yeni eve bak yalnız ha. Mükemmel bir ev. Bu ne zenginlik lan böyle.
Teşekkür ederim. Biliyorum yeni evim birazcık fazla iyi. Sadece 100 milyon dolar aldım.
Ne? 100 milyona ev alıyor. Bir de bize burada ajitasyon yapıyor ya. Şimdi evin dekoresi evet. Yatağı nereye koyayım bakayım. Şöyle olsun. Tamam. Bu da burada olsun. Ama bak böyle olmaz. Bunu döndürelim. Tamam. Tam da bak yatağın yanında böyle şey olur. Komodin olur. Kapının açılışını birazcık engelleyecek gibi duruyor ama olsun artık. Onu kendisi ayarlar. Bu da güzel bir ayna bak. Bunu da buraya koyduk. Evet. Bok gibi bu oda. <laughs> Evet bu olmadı ya arkadaşlar. Şöyle olsun. Bunu da bak buraya aldık. Vallahi arkadaşlar şu an güzel oldu gibi ya. Dur dur. Hatta bak şöyle yapalım. Yatak burada mı olsa? Yatak bak burada. Bu da burada. Of arkadaşlar şu an harika olmadı mı? Şu an vallahi harika oldu bak. Şu an güzel tamam. Bu ne? Yuh! Komple mutfak tamam. Şöyle koyalım hemen. Tak tak tak. Tamam. Buzdolabı. Bu da el yıkamak için tezgah. Çöp kutusunu her zaman kapının yanına koyar herkes. Biz de öyle koyduk. Tamam. Şu an bence 10 numara oldu Express valla. Mimar gibiyim ha.
Taşımacı mıyım mimar mıyım belli değil.
Şimdi koltuklar diyorsun. Buraya Express farklı bir dizayn yapacağım. Çünkü bakın bu evin girişi belli. Eve girenler farklı bir eve girdiğini bilmeliler. O yüzden tarzımız çok iyi olmalı. Bakın televizyonu direkt böyle kapıya doğru bakıyorum ki eve girenler direkt televizyon izleyebilsinler anında ayakkabıları çıkarırken falan. Özel bir dizayn yapıyorum. Koltuğun karşısına bakın aynayı koydum. Oradan kendisini izleyebilir herkes. Ve aynı zamanda koltuğun önüne bakın çiçeği koyuyorum ki koltuktaki kişi çiçeği koklayabilir rahatça. Kitap rafını da alıp şöyle artık şuraya koyduk. Bu da diğer ayna. Hadi bunda yanında oturan kişi bakar. Oo hoparlör diyorsun. Eve girenler direkt sağır olsun diye söylesi şöyle kapının girişine direkt koydum. Puf diye direkt ses vursun. Bu da hırsız girerse bakın kapıdan girip direkt buradan yürüyebilir böyle, görüyorsunuz. Tehlikeli. O yüzden buraya engel olarak bunu koyuyorum. Harika oldu. İşte bu.
Teşekkür ederim. Bok gibi olmuş.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Ne?
Mutfakla oda çok güzel de salon ne öyle ya? Eve giremiyoruz ya. Kapatmış her tarafı.
Ama hırsızlara karşı güvenlik amacıyla yaptım onu hanımefendi.
Bok gibi.
Lan yürü git. Sen ne anlarsın modadan, ev dizaynından. Kofik, kofik.
Yürü git lan.
Tipe bak. Koskoca hurda evini aldık taşıdık. Laf atıyor bir de. Oha nereye geldik lan? <gasps> Bu kim?
Nesin lan sen, vampir misin?
Yeni müşteriniz benim ve şimdi buradaki karanlık korkunç kalemi yeni kaleme taşıyacaksınız.
Üf, o nasıl bir şey ya?
Tamam taşırız, para var mı para?
Olmaz olur mu?
O zaman hemen taşıyorum efendim.
Eğer iyi taşıyamazsanız olacaklardan ben sorumlu değilim ama.
Lan bu vampir bizi yiyecek ya. Tamam tamam git taşıyacağız git. Of XO ailesi ya. Of, hiçbir hamal yok mu şu an yanında ya? Hepsi gittim ya. Ulan tek yevmiyelik çalışıyor itler. Bir sonraki işe geçiyoruz hemen gidiyorlar. Neyse arkadaşlar ben başlıyorum bakalım. 30 saniyemiz var. 29 tane eşyası varmış. Yuh. Ama çok vampirsin diye bu kadar çok eşya gerekiyor mu ya? Bu ne bal kabağı. Hop of apa ağırmış bir de.
Oy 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 belim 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 oh.
Koydum tamam 30 lira. Vampir de mi 30 lira veriyor ya? Sen zenginsindir ya. Sen daha çok ver bari. 50 lira falan ver bari ya. Neyse artık saksıyı da taşıdık oraya. Güzel güzel güzel. Bu ne? Aha piyano. Piyanoyu şu an sırtıma aldım götürüyorum lan. Yuh bunu nasıl götürüyorum? Bunu vinçler anca götürüyor. <laughs> 90 liram oldu. Hadi bir tane daha alayım, bir tane daha. Of alamadım ya. Acilen bize küçük hamallar lazım. Hamallar gelin bakalım bir oğlum. Çabuk. Hemen işte 3 tane aldım, bir de hızımızı arttırayım şöyle güzel. Hadi bakayım. Zaman da arttı, 40 saniye oldu. Hazır mısınız oğlum?
Hazırız abi vallahi.
Oğlum bak çok dikkatli olun, tamam, burası vampirin evi.
Dayı vampirin evimi kaçın lan.
Lan dur kaçma. Kaldır o sandalyeyi götür.
Tamam patron götürüyorum ya, ne kızıyorsun?
Oğlum bak sizi vampir gebertmez ben gebertirim ha.
Tamam patron.
Böyle oha masaya bak. Oğlum yardım edin lan.
Allah işte ya, ne it patronsun. Bir tane küçük masayı taşıyamıyor. Bak ben dev gibi tabloyu taşıyorum.
Lan taşıdığın şeye bak minicikti.
Artistler.
Bu ne? Aha koltuk. Tamam bunu alayım ben.
Küçücük şeyler alıyorum.
Lan uyuyan var. Kalk. Kalk lan.
Ne uyandırıyoruz ha, iş bitti.
Bak ya iş bitti diye uyuyordu. Ama 270 lira kasmışız. Oha hemen işçi sayımızı arttırıyorum. 4 oldu, 5 kişi oldu. Zamanı da arttır. Hızımızı da arttır. Bir de reklamla da arttır. Mükemmel. Zamanımız da 50 saniye, 1 dakika olsun. Uy çok iyi lan. Hadi bakalım koşun koşun koşun.
Koşuyoruz efendim.
Lan koş, uyuma uyuma.
Tamam patron kızma.
Tiplere bak ya. Kaldır onu. Aferin.
Kaldırdım. Ulan bu ne ağırmış. Oy.
Lan bak etrafı oğlum, eşyayı sürtme. Tipe bak tipe ya. Bu ne böyle mega ayıcık. Vampirin evinde niye böyle ayıcık var ya? Garip garip. Kalk lan kalk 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 kalk. Çabuk okul vakti.
Okul mu? Hemen gidiyorum servise patron.
Salak.
Lan okulda değilmişiz ya.
Sen taşımacısın oğlum, ne okulu ya?
Uyandırınca aklı karıştı malın.
Ayıp oluyor patron.
Hemen dolabı koyduk buraya. Of XO Ailesi artık bakın çok iyi para geliyor ha. İşçilerimiz vızır vızır çalışıyor. Son 7 saniye kaldı, çabuk bunu götüreyim bari, şu masayı koyayım, ufak zigon sehpa mı ne artık bu, bunu koyduk tamam. 600 lira be. Çok iyi para. Bence bu sefer bu işi bitiririz biz. İşçi sayımızı arttırıyorum. Şöyle bir daha arttırıyorum. Zamanı da arttırıyorum. Bir dakika 10 saniye, bir dakika 20 saniye. Bir de reklamla arttırıyorum. 1,5 dakika. Hatta işçi sayımızı da 10 yapıyorum lan. Çünkü bu kale çok büyük. Bakın artık işçiler maxlandı XO ailesi. Max 10'muş demek ki. Artık net bu devasa kaleyi bitirebiliriz tek seferde. Hadi oğlum çalışın çalışın çabuk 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 çabuk.
Tamam patron gidiyoruz.
Lan uyuma, kalk kalk kalk.
Ha kalktım efendim.
Tiplere bak, çabuk çabuk oğlum çalışın bak, vampir bekliyor. Ben de o sırada kaleye bakayım azıcık. Bu ne ya, bak tabut var lan burada. Lan bu ne ya? Of neyse tabutu aldım götüreyim bari şöyle. Kazan var. İleride cadı süpürgesi falan var. <gasps> Orak var lan duvarda. Of bu ne ya, ne korkunç ev lan bu. Ekstra şuna bakın. Yatak falan var. Büyülü küre var. Oha. Oğlum bak küreyi kırma. Kırma küreyi.
Ben patron dikkatliyim, sıkıntı yok.
Aferin oğlum.
Cengiz uyuyor patron.
Ne, Cengiz uyuyor mu? Cengiz kalk lan, kalk kalk kalk, çabuk çabuk. Hadi, hadi kalk.
F bir uyutmadınız ya.
Bak ya.
Hem uyuyor hem de bir uyutmadınız diyor. Artist. Ne var burada bakayım şöyle alabileceğim. Oo, orağı alayım lan ben, en havalısı. Of eksualesi. Şunlar şöyle bak. O Cengiz'e bir tane koysam ya.
Ama koyarsan Cengiz ölür patron.
Uyuyordu it.
Ama işçi sayımız azalır patron. Ve daha az para kazanırız.
Ne? Tamam tamam, Cengiz'i öldürmek yok. Yok yok yok, tamam tamam. Aa, son bir eşya kalacaksa bakın bir diyor. Oh bunu da koyduk ve komple tüm kaleyi tertemiz ettik lan. İşte hamallık böyle yapılır. Şimdi oh nereye geldik lan? Vadiye mi geldik? Garip bir yere geldik, korkunç.
Yeni mekanımı beğendin mi?
<laughs> Şu zombi elimi.
Yok yok, sana bakma hiç. Eşyaları yerleştir.
Umarım işten sonra beni gebertmez ya. Tipe bak ya.
Ve sonra evimden defol git. Güneş yükselmeden önce.
Vampire bak, güneşten önce git diyor. Tamam tamam haklısın sen, tamam tamam. Yeter ki beni yeme ya. Şöyle XO ailesi çok hızlı koyup kaçacağım ben buradan. Çok çok hızlı koyacağım, kaçacağım. Bu vampir yoksa beni yer ha. Ben bunları koyuyorum ve hemen kaçıyorum. Ama ya kötü koyduğum için beni yerse en iyisi evin girişini yapayım. Diğer tarafları bok gibi yapayım, çok görmez. Hop şöyle yapayım. Bunu da buraya koy. Orak zaten duvarda olur. Bunu da buraya, tabloyu da buraya. Vallahi bu odayı güzel yaptım ha yanlışlıkla. Beğendim. Geldik diğerine. Bu ne lan küçücük oda? Bilim odası mı olacak burası? Bakayım küre falan. Tamam küre yerde olsun. Bu sayede düşüp kırılma riski olmaz. Kazan da koyduk. İksirlere bak, dev gibi boylarda. Vallahi bu oda da güzel oldu ha. Şimdi geldik bu odaya. Herhalde en önemli oda bakın burası. Aa yatak odası lan. Evet tamam burayı çok güzel yapacağım. Şu anki az önce yaptığım bok gibi odaya kızmasın. Çünkü şu an birazcık pişman oldum kötü yaptığım için orayı. Beni gebertebilir. Boy aynasını şöyle kenara koyayım bakayım. Hop döndüreyim. Vampirimiz kendisini evinde hissetsin. Şöyle güzelce koyuyorum. Kuru kafayı da koyalım. Böyle of of of. Aha da şöyle döndürdük. Süpürgesi her an yanında olsun. Şöyle yatağa yaslayayım. İstediği anda uçup gidebilsin. Çiçeklerimizi de böyle buraya koydum. Of bence XO ailesi çok güzel bir oda oldu ya. Gerçekten çok güzel bir oda oldu. Çok beğendim. Favorim şu an bu oldu. Of.
Aferin lan. Giriş bok gibi ama geri kalan yerleri beğendim.
Beni yemeyeceksin değil mi?
Hadi yürü git yoksa yerim ha.
Uf, evet XO ailesi devasa vampirin kalesine bile taşıdık ve hamallık yaptık. Sıfırdan hamallık şirketi kurarak şirketimizi çok hızlı büyüttük. 10 eleman yapıp maxladık bile ve komple kaleyi taşıdık. Bir sürü farklı farklı eşyaları kamyonumuza yükleyerek başarılması en zor görevleri, en kötü evleri, en mega evleri en kısa süre içerisinde XO hamallıkla taşıdık.
XO hamallık.
Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.